Selam.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün müzikten de anlaşıldığı gibi ne oynuyoruz?
Korkunç bebek.
Korkunç Bebek. Ben korkarım ama.
Ben korkmuyorum.
Sen korkma zaten Öykücüğüm. Şimdi.
Bu gerçek değil.
Evet. Öykü gerçek olmadığını bildiği için korkmuyor ki. Şimdi başlayalım. Bakalım ne olacak. Öykü.
Ne oldu? Sen asansörden indin.
Asansör titriyor galiba Öykü.
Evet, tuşlarını görüyor. Kapatıyor. Tavşan buluyor, git.
Tavşanı bul. Öykü. İnşallah korkmam, ben korkuyorum böyle oyunlardan.
Ben korkmuyorum.
Ben korkuyorum.
Ya zaten korkacak bir şey yok ki hiç.
Öykü tavşan. Aha. Kapıda tavşan var.
Aç aç.
Açalım. Oy.
Sen
Aman.
buraya gireceğiz.
Haydi.
Bebekten anahtarı alacağız.
Kaçıyordu değil mi bize? Gidiyor. Ben bu bebeği kovalayamam ya. Bu bebeği kovalayamam ben.
Ben de. <laughs>
Kovalanmaz bu. Bu bebek kovalanmaz.
Zeynep bir kere yakalamıştı.
Öykü burada ne yapmamız gerekiyordu?
Kartları oraya birleştireceğiz.
Buraya mı?
Ona piyano çalacağız. O bizim yanımıza gelecek. Ve orada bir tane tuş çıkacak.
Tamam.
Oraya basacağız. Bir tane gizli.
O zaman şöyle yapsak nasıl olur? Nasıl, ne dersin?
Tamam.
Plak dinleyelim bir. Tamam. İnceden bir müzik çalsın arkada. Ben müzikleri severim.
Ben de.
Tamam. Hop. Bir tanesini bulduk galiba. Piyano neredeydi? Burada. Buraya kağıdı bırakalım.
Çok güzel bu şarkı.
Beğendin mi?
Evet. Sen?
Fena değil. Başka? Şurada da var. Buraya bunu da bırakalım. Son bir parça mı kaldı? Kaç parça var?
Evet.
3 parça mı, 4 parça mı?
Bir.
Ha, şurada. Bu parçayı da aldık. Bu parça biraz korkunç Öykü.
Ay, korkunç gelmedi bana hiç.
Hiç gelmedi mi?
Evet.
Tamam, bunu da bıraktık.
Bebek buraya gelecek.
Ha! Biz hepsini toplamışız. Piyano çalması için yani gitmemiz lazım.
Dokunmamız gerekiyormuş.
Piyano çalmamız gerekiyormuş. Bak. Aha.
<laughs>
Bebeğin oldu. Aha.
Ay yine kaçtı. Bak bu tuşa bas.
Allah Allah. Tamam.
Bas. Bak bir tane giriş açılıyor.
Ya Öykü.
Eğil.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Eğil.
Tamam.
Oraya git.
Ben şok oldum.
<laughs> Oradan bir tane şarkı çıkacak.
Öykü, korkunç bir şey çıkmaz değil mi?
Evet, korkunç bir şey çıkmaz.
Korkmuyorsun.
Bu ne ya?
Değil mi?
Plağı aldık. Tıt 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 tıt. Şimdi plak.
Pil mi? He. Ben hep pilde.
Evet, plağı yere attım, dur. Kaybolur maybolur.
Biz de bir daha alamayız.
Kaybolmasın.
Kaybolursa bir daha.
Kaybolursa bir daha bulamıyoruz. Aha.
Oh. Korktum.
Öykü. Şimdi plak dinleme vakti. Plakçalarımız neredeydi? Plakçalar burada. Plağı değiştirelim. Bunu atalım artık. Hoppa. Bak en sevdiği müziği, bak en sevdiği şarkıyı çaldırdı bize.
Al al.
Şimdi anahtarı aldık. Seni var ya, seni var ya, seni. Ağlarsa ağlasın değil mi Öykü?
Yani zaten o korkunç.
Evet. O birazdan kim bilir nereye gelecek.
Evet.
Biz açalım şu anahtarı ya. Şu kapıyı. Açtık biz kapıyı.
O sonunda.
Sonunda. Şimdi Öykü. Hala tavşanı mı takip etmemiz gerekiyor?
Asansöre basacağız.
Asansöre mi?
Asansörden gideceğiz.
Evet, asansörü çağır. Allah Allah. Asansör.
Buraya bas.
Asansör gelmiyor. Kilitli.
Niye?
Güç kapalı diyor ya. Biz o zaman hala tavşana devam ediyoruz. Tavşanı bulmaya.
Şansımıza bak.
Şans. Nasıl bir şans varsa bizde de. Nereye gidiyoruz? Buraya mı?
Evet.
Şimdi. Ha, bu kapıyı açacağız. Burada güç kaynağı var galiba.
Bir de bebek pilleri patlatıyor.
Anladım. Tamam.
Hı.
Şimdi. Güç kapalıydı. Burada pembe.
Bebek buraya gelecek.
Burada da mavi.
Ben pembeyi seviyorum.
Pembeyi mi seviyorsun?
Evet. Sen? Ben.
Ben de maviyi seveyim ya.
O zaman benim odamı sevmezsin.
Yo. Bak burada pembeler burada. Öykü. Burada ne var ya? Burada bir şey var. 17 yazıyor. Bunu aklında tut. 17'yi aklında tut.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi pembeyi aldım ben.
17, 17, 17, 17,
White. Pembeyi taktık. Bak buraya enerji geldi.
17 idi.
Şimdi mavi nerede?
Mavi. Buraya git.
Ha, maviler de buradaymış. Tamam.
Güç gel.
Güç geldi diyecektin.
Evet.
Bebek aldı.
Patlatıyor bir de ya.
Patlattı. Bunlar pil mi?
Şartel.
Ha, ben de pil diyorum.
Ha, pembeyi patlattı değil mi? Pembeyi patlatmış. Biz de bunu atalım yere. O zaman bir tane daha pembe alacağız. Mavi yerinde değil mi? Maviye dokunmadı. Tamam. Bak şimdi burada maviyi takmışız. Pembeyi takmamışız. Güç yok yazıyor.
Pembeyi takacağız.
Pembeyi takacağız.
Sonra mavi gidecek. Ya.
Ya ne çabuk alıyor bu.
Ona atacağız. 17 miydi? 17 miydi?
Bak şimdi. Bebeği elimizde tutalım.
17 miydi?
Nasıl? Evet, 17 idi.
Tamam. Şimdi git.
Evet.
17 yaz oraya. Atacağız onu aşağıya.
17. Bir dakika. 17. Ama dur. Sonu 17. Başka bir yerde şifre var mı?
Bilmiyorum.
Başka bir yerde şifre olması lazım kızım.
Var var.
Nerede?
Git buraya.
Aa! Burada da 43 var. Yapma öyle.
Hı.
43 17. Tamam, şifreyi ben buldum. Bu 43 hop 10. Tamamdır.
Şimdi aç.
Şifreyi açtık.
Aç kapağını.
Bebeği mi atacağız?
At. Evet.
Ya bebek atılır mı?
At. Ağlıyor.
Ağlasın. Bizim mavi şartelimizi alalım. Öykü.
Duyuyorum.
Enerji geldi. Şimdi asansöre koşalım. Allah Allah. Asansör neredeydi? Buradan mı çıktık?
Evet.
Öykü. Yine korkunç şeyler olacak ha. Şeyi hayal edebiliyorum. Bak. Asansöre enerji gelmiş. Niye bağırıyor bu da ya? Hep bağırıyor. Ha?
Oo!
Ne oldu?
Git git kaç. <laughs> Kaç kaç.
Nereye? Öykü.
Seni yakalarlar.
Nereye, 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 nereye?
Anahtar, anahtar. Anahtar al.
Ne oluyor? Oh! Öykü.
Öykü.
Ne oldu?
Nereye? Buraya mı?
Evet.
Hangi anahtarlar? Buldum. Bu. Hop. Ne oldu? Yere düştü anahtar. Hop. Hop.
Bir de.
Aile aile aile. Ya. Bu bölüm çok zormuş. Sen bu bölümü geçtin mi?
Geçme.
Geçmedin mi?
Alamadım.
Öykü bu sefer geçeceğim.
Geç.
Aile anahtarı aldım. Öbürü, öbürü. Nereye? Aç. Ya. Nereye?
Asansöre.
Geçtik mi? Oo.
Geçtik mi?
Öykü.
Sonunda geç.
Ay. Çok korktum ya. Çok korkunçtu. İlk defa mı geçiyorsun bu bölümü?
Evet.
Beni yalnız bırakma. Burada kal. Sonsuza kadar kal demiş. Öykü.
Efendim.
Bak.
Asansörde.
Buradan sonrasını ben de bilmiyorum. Kapı nerede? Çok karanlık burası. Korkuyorum. Kapı nerede? Aa. Öykü?
Nasıl? Asansörden buraya mı geldik yani?
Evet. Allah Allah.
Asansörden
Asansörden eve mi gelinir? Asansör yoktu ki burada. Ben şok oldum.
kapı vardı.
Kapı vardı.
Ne yazıyor?
Öykü, ev böyle miydi?
Yo.
Ev de değişmiş. Bizim evin merdiveni
Bizim merdivenimiz buradaydı.
buradaydı. Ya ne olmuş buraya?
Ya merdiven buradaydı. Nasıl buraya geldi?
Sen de ilk defa görüyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi.
Anahtar.
Nerede anahtar? Kızım anahtarla işimiz yok. Buzdolabından biberonu alacağız.
<laughs> Ya bu da böyle yapıyor. Böyle yapması ne?
Buzdolabı. Ne? Nasıl yapıyor?
Böyle yapıyor.
<laughs> Aa Öykü.
Spor yapıyor sanki.
Mutfak da değişmiş.
Dolap burada değildi.
Evet.
Sadece tek şey var dolapta.
Neyse.
Aha.
Attı.
Bebeğe verecektim, yanlışlıkla ben yere attım galiba.
Hemen. Nasıl değişti ya?
Tamam. Hemen kaçalım. Şimdi bebeği alt değiştirme masasına götür diyor. Aha. Pırt yaptı. Öykü burası da değişmiş.
Değişmiş.
Ha? Değişmiş değil mi?
Evet.
Burası da değişmiş.
Anahtar var altta.
Nerede? Aha.
Aha.
Ya bebek.
Anahtar dolmuş bu ev ya.
Yeni bez al diyor. Bu bez inşallah kaçmaz.
Evet.
Neyse kaçmadı. Allah Allah. Yine başladık arkadaş. Nereye gitti bu?
Koltukta.
Tamam neyse bizi burada değiştirdik. Buzdolabından yine biberon alacağız. Şimdi bir şeyler oluyor ama Öykü.
Çok değişmiş bu oda. Yine mi biberon aldı ya?
Bebek nerede?
Bilmiyorum.
Of. Öykü. Nasıl bulacağız bunu?
Tavşan.
Allah Allah, yine var bir şeyler ha. O da, burası da değişmiş.
Bak. Kilidi buradan açmamız gerekiyor.
Tamam.
Ben o yüzden kilidi aldım.
Keşke sen dediğinde almış olsaydım. Neredeydi kilit? Alt değiştirme yerinde miydi? Ha?
Hayır.
Burada.
Orada sarı anahtar var. Hayır. Pembe anahtar alacağız.
Nerede pembe anahtar?
Bak buraya bak.
Nereye?
Buraya git. Görüyor musun pembe anahtar?
Emin misin?
Eminim.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam. Pembeyle deneyelim bir.
Kalpli pembe.
Ben bakmadım ki kapıya. Dikkat etmedim. Biberonu keşke kapıda atsaydık da bir daha yürümezdik. Aa, kalpli pembeymiş. Neyse, biberonu almaya gidiyoruz.
Orası değişmiş.
Şimdi bakacağız kızım, her yer değişmiş.
Oha. Bu sihir mi?
Biberonu nereye attık ya? Öykü.
Bilmiyorum. Buradan atmıştık.
Alt değiştirme yerinde attım galiba.
Evet.
Heh, neyse biberon burada. Öykü. Bak çok korkunç bir şey olursa ben kapatırım oyunu ya.
Ya böyle bak.
Allah Allah. Kapı. Bir tane daha kapı. Öykü.
Attım bir bunu.
Attım biberonu da.
Oha.
Hoppa.
Saat ne alaka şimdi?
Ne diyor? Bebeği besle. Başarısız diyor.
Alt.
Bebeği yatağa götür diyor. O yorgun bir çocuk. Öykü, bebeği besleyemedik. Yatağı nerede bunun? Ya biz neredeyiz ki?
Bizim evimiz 10 daire.
10 daire mi? Kaç 10 daire? Baksana.
10 daire.
Kilitli. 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 Karşıdaki kapı mı?
Galiba.
Öykü nereden gireceğiz? Nereden? Sen onu söyle bana.
Vallahi bilmiyorum. Böyle ev mi olurmuş ya?
Kimsin? Oy bebeği de attık.
Aa bak burada evimiz.
Kilitli.
Galiba. Oh.
Kilitli.
Hepsi kilitli.
Kilitli. Kilitli. Karşıda mı?
Galiba. Aa biz buradan girmiştik. Bu ne?
Öykü. Burası neresi?
Ben burasını tanımadım.
Tamam.
Ya.
Bebeği yatağa götür diyor. Yatağa getirdim. Burada ne var? Allah Allah. Öykü alalım bebeği.
Almayalım.
Neden?
O birazdan sinirlenecek.
Kaçayım mı?
Evet, kaç kaç kaç. Yine bebek. İki tane bebek mi oldu?
Allah Allah. Öykü. Bizimle dalga mı geçiyor bu?
Yoksa bizim peşimizden mi geldi? Bence de dalga geçiyor.
Bir daha götürelim. Hangi kapıdan girdik? Ha, bu kapıdan.
Evet, bu kapıdan dönmüştük. Sonra buraya dönmüştük.
Tamam. Geliyorum. Bu kapı kilitli.
Ya kuzulu kapı, kuzulu.
Öykü buzlu kapıda. Şuralarda bakalım bir şey var mı acaba?
Ya bakmayalım. Kuzulu kapı.
Öykü. Yine beşiğe geldik.
Bebek yok muydu burada?
Bebeği buraya koyduk ki öbür beşikten çıkıyor Öykü. Bak şimdi bunu bir daha beşiğe bırakırım.
Gideriz.
Bebeği yatağa...
Gideriz oyundan sonra.
Ha Öykü.
Ne oldu?
Şurada şey var.
Ne?
Bak. Ruh. Ruhu topladık.
Ya. Burada. Kaç bakalım bebek orada.
Yapma diyor bu sefer Öykü. Şimdi ne olacak? Demin bu yazı yoktu.
Bebeği alma diyor.
Bebeği aldım. Bu kilitli.
Ne yazıyor?
Yapma.
Neyi yapmayalım?
Bilmiyorum ki.
He yatağına götürme diyor.
Ya yatağa götürmezsem nereye götüreceğim Öykü? Bak şimdi. Bir daha götüreceğim.
Nereden geldik? Buradan. Bak şimdi. Buradan dönüyoruz. Döndük. Buradan da döndük. Karşıya gidiyoruz. Tamam mı? Ha, ok var şimdi de.
Koyma diyor.
Ha, koyma diyormuş.
Çarpı var ya.
Şimdi ne çıkacak bakalım Öykü?
Elimizdeydi.
Öykü. Bebek demin elimizdeydi. Bak 2-3 kere döndük dolandık. Şimdi televizyonun tepesinde. Uykum geliyor diyor. Uykum geliyor. Uykumuz gelmiş. Öykü.
Ne oldu ki?
Bebeği yatağına götür başarısız diyor. Öykü.
Ne oldu?
Biz bu oyunu bitiremeyeceğiz galiba. Dönüp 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 dolaşıp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Arkadaşlar,
Bebek de burada. Gelince
Korkunç Bebek oyunumuz da burada sona ersin. Bir sonraki oyunda görüşürüz.
görüşürüz.
Bay bay.